Bir, bir adam full diamond'lı bir kişiyi kesiyordu. Enişli.
Oo.
Mert. Mert Skype'ını yüksek sesle bağırır mısın?
Ben.
Evet.
Aa!
Gerçekten tamam.
Ya harbi Mert, nereden enç yapıyoruz?
Ben ne bileyim.
Yandex olduğum için bilmeni beklerdik Mert.
O Iron Ore. Oh, abi. Oğlum bir de elime Iron Ore tuttum. Adam da Iron'lı adam geçirdi.
Mert nereden buldun Iron Ore'u?
Yerden.
Bu arada Mert sana bir şey söyleyebilir miyim?
Mert?
Hı.
Kreatif videosu çekiyorum şu an.
Ne yapalım arkadaşım?
Şaka yapıyorum, daha birkaç elma oldum.
Muhiş.
Yağmur gel sana item atacağım.
Ne?
İtem.
Gel. Gelebilir miyim? Neredesin?
Al.
Yok annem atmamış.
Böyle sen busun.
Teşekkürler ve almadım.
Bu, bu arada se- seni attım. Bak. Ama be, sarı saçlı olan değil. Sarı.
Bakamam, bu e, cool kılıcıma bakmakla meşgulüm.
Bu arada Bora Sweety Games ha. Yani söyleyeyim. Unutmayın.
Mert bak e, şey kılıcım çok harika.
Sen benim cool kılıcıma bak. Tap bakayım.
Bir atsana bir bakayım.
Ha ha evet atarım atarım.
Şu köşeye gel. Harbi at vermezsen ben neyim?
Hayır atmayacağım. Yine bakmanı istemiyorum. Ne yapayım?
Aslında istemiyorum. Abi ya of, nereden enç yapılıyor?
Ben çok sıkıldım ya. Prison'dır.
Ben Corpse Party izleyeceğim o zaman. Gotta find you Kapiç. Gotta find you Kapiç.
Ben Prison'da oynamaya devam edeceğim.
Because he's a salak.
Ben ben de
Corpse Party.
Ve ben başka bir S V'ye gidiyorum.
Corpse Party all in all endings.
Aa, hiçbir şey yapmadı. Ya şimdi Skype'ı açacağım. Şey olacak. Hepinizin ismini görecekler. Açtım gitti. Elmas Yak Mert Akpınar oldu mu?
Açsana, no problem.
O şey mi öyle? Ya.
Yeah.
Nerede o şuradaki şunun bir olayım.
Aa oley. What the?
Tamam.
Aha, ne? Bora arkadaşlar, Bora arkadaşlar.
Ya tamam hadi Yağmur birlikte bir S V'ye girelim mi?
Tamam.
Tamam şimdi ben e, neye girsem diye düşünüyorum. Hmm, olmaz.
Aa, bu sorun değil ya arkadaşım be. Sonun mu kötü? Ne? Ne bu ne?
Big Brother.
Ya Mert bak şu anda Mafia Craft'a girmek istiyorum var ya.
Ne yapayım?
Muffin Craft mı?
Mafia Craft.
Yok geçin Muffin Craft mı? Bora senden beklemeyeceğim şeyler söylemeye başladım.
Yağmur git server bul. Ben
Bora.
What?
Bora.
What?
Bora.
efendim
Bora. Ee, sana attığım ilk linke baksana. O s- be, mavi saçlı kişi sensin.
Ne dedin?2511mert. Bu ne? Ya Allah reklam yaptı diye bastım, her şeyde PewDiePie çıkıyor ya.
bakıyorum Mert. Açılsın.
Bora.
He.
Şey serverına gir.
Şey server.
O anlamda değildi.
Mineplex. Mineplex motherfucker.
Hey Yağmur Mineplex'e gir. Şimdi tabii I P'sini bilmiyorsun. Yağmur I P'sini yazıyorum.
Sen Skype'a yaz, ben o sırada durdurayım videoyu, reklamını.
Ya.
Yazdım mı?